Modern binasıyla ilçesine değer katan Gerze Meslek Yüksekokulu, öğrencilerine sağladığı teknik imkanlarıyla da büyümeye, hayallerini ve hedeflerini büyütmeye devam ediyor. Teorik eğitimin yanı sıra pratik ve donanımlı atölyeleriyle geleceğe öncülük eden bu okulda hayallerini gerçekleştirmen için seni de bekliyoruz. Gerze, şirin, yeşil, doğayla iç içe, Karadeniz'in mutlu insanlarını içinde barındıran bir yuva görevi görüyor adeta. Sakinliğin ve berrak atmosferin yanında gelişen, geliştikçe bölgesine değer katan, hedefleri büyük, yarına umutla bakan güçlü bir ilçe Gerze. Kuzeyin parlayan yıldızı olan bu kent, doğal güzellikleri, tarihi ve kültürel atmosferiyle birlikte eğitim ve öğretim yapısıyla da yeni bir soluk kazanıyor.
2002 yılında Samsun 19 Mayıs Üniversitesi çatısı altında kurulan Gerze Meslek Yüksekokulu, 2007 yılından bu yana Sinop Üniversitesi çatısı altında eğitim öğretime devam etmektedir. 4 programla 2002 yılında kurulan Gerze Meslek Yüksekokulumuzda şu anda 11 programda 35 akademik, 21 idari personelimiz ile 1400'ü aşkın öğrenciye eğitim öğretim vermeye devam etmekteyiz. Günden güne gelişen yüksekokulumuzda kurulduğumuz günden bu yana uygulamalı eğitime ağırlıklı olarak önem vermekteyiz. Bu bağlamda birçok bölümümüze ait laboratuvarlar, atölyeler kurmuş bulunmaktayız. Eğer sizler de iş hayatına uygulamalı eğitim almanın ayrıcalığıyla rakiplerinizden daha önde başlamak istiyorsanız sizleri de Gerze Meslek Yüksekokulu'na bekliyoruz.
Bilgisayar Programcılığı bölümü 2009 yılından itibaren öğrenci almaya başladı. Şu an hem birinci öğretim hem de ikinci öğretimde öğrencilerimizle birlikte ders yapıyoruz. Yaklaşık 160 öğrencimiz var programa kayıtlı olan. Burada öğrencilerimizi biz piyasaya hazırlamak için hem görsel programlama anlatıyoruz, hem nesne tabanlı programlama anlatıyoruz. Onun dışında ofis programlarını da anlatarak yani günümüz teknolojilerini ve programlama dillerini öğretiyoruz onlara.
Şu anda ulaştırma hizmetleri bölümümüzün Deniz ve Liman İşletmeciliği programı öğrencilerinin eğitim aldığı simülatör laboratuvarında bulunmaktayız. Laboratuvarımızda görmüş olduğunuz gibi gerçek bir geminin köprü üstünde bulunan tüm teçhizatlar bulunmakta. Konsolumuz, radarımız, elektronik haritamız, diğer tüm seyir yardımcı cihazlarının bulunduğu bir simülatör laboratuvarına sahibiz. İçeri kısımda eğitmen kontrol odamız mevcut. Oradan gerçek bir deniz ortamında karşılaşılabilecek tüm senaryoları üretebiliyoruz. Bu eğitim sayesinde öğrencilerimiz daha önce almış oldukları denizcilik İngilizcesi, denizde haberleşme, gemi makineleri, seyir, gemicilik, vardiya tutma gibi tüm derslerin aslında burada bir uygulamasını yapma imkanına sahipler. Tüm almış oldukları eğitimleri bu simülatör sayesinde uygulamaya sokup bizim de oradan yapmış olduğumuz senaryolarla, katkılarımızla ani durumlarda, acil durumlarda karar alabilme, risk değerlendirmesi yapabilme gibi kabiliyetlerini burada sınamak gibi bir amacımız var bu laboratuvar sayesinde.
Ersin Arslan ismim, öğretim görevlisiyim. Ulaştırma Hizmetleri Bölümü Otobüs Kaptanlığı programında. Görmüş olduğunuz gibi simülatörümüzle birlikte öğrencilerimizi bu programda teorik derslerin yanında pratik olarak da sektöre, yani ulaştırma sektörüne hazır bir şekilde mezun etmeye çalışıyoruz. Burada amacımız Gerze Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olan öğrencimizin gittiği kurumlarda hem özel sektör olsun hem kamu sektörü olsun, çünkü her ikisinde de iş bulma imkanı var. Gittiği kurumlarda tamamen hazır bir şekilde bu sektöre hizmet vermesini sağlamaktır. Haftada 9 saat simülatör dersimiz var. 26 değişik senaryo ile tamamen otobüsün birebir gerçek kokpitiyle öğrencilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Simülatörümüz şu anda Türkiye'de mevcut olan 6 meslek yüksekokulu'ndan, bu programı bünyesinde barındıran 6 meslek yüksekokulu'ndan tek simülatöre sahip olan meslek yüksekokulu'yuz. Bu anlamda da Sinop Üniversitesi olarak yine öncü olmaya çalışıyoruz. Bu mesleği seçen, yani bu bölümü okumak isteyen arkadaşlara Sinop Üniversitesi Gerze Meslek Yüksekokulu olarak gelişmiş, kendini donanım olarak geliştirmiş hocalarımızla pratik derslerde, teorik olarak da işte simülatör hizmetimizde ve o eğitim otobüslerimizle Gerze Meslek Yüksekokulu'nda bekliyoruz.
Tekstil Giyim Ayakkabı Deri Bölümü Giyim Üretim Teknolojisi Programı hocasıyım. İsmim Yüksel Doğdu. Şu an Giyim Sanatları Atölyesi'nde drapaj dersi işlemekteyiz. Bu derste öğrenciler uzun süre prova gerektiren gelinlik, abiye tarzı giysileri üretmeye çalışıyorlar manken üzerinde. Bölümümüzün iş olanaklarının en önemli ayağını oluşturan derslerden bir tanesindeyiz şu anda. Çünkü bizim mezun olan öğrencilerimiz hazır giyim işletmelerinde çalışmanın yanı sıra özellikle moda evlerinde ve kendi işyerlerine çalıştırma konusunda ustalaşıyorlar.
Gerze Meslek Yüksekokulu Giyim Üretim Teknolojisi Programı olarak öğrencilerimize 3 farklı boyutta ders vermeye çalışıyoruz. Bunlardan biri moda resmi ve tasarım. Öğrencinin kendi tasarımını yapabilmesi, kendi tasarımını aktarabilmesi ve bu aktardığını dikebilip kalıbını hazırlayabilen bir yetişkin bireyler yetiştirmek istiyoruz. Bu anlamda moda resmine giriş dersimizde silüete giydirme, boyama, boyama teknikleriyle kumaş özelliklerini aktarma, giysinin formunu, yapısını ve özelliklerini aktarma tekniklerini gösteriyoruz. Bu anlamda öğrencilerimizle 2 saatlik bir çalışma yapıyoruz. İstedikleri takdirde bunların devamını getirerek yeni tasarımlar oluşturma anlamında diğer derslerde de devamlılığını sağlıyoruz.
Gerze Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Yusuf Demirel. Yönetim ve Organizasyon Bölümü altında açılan Moda Yönetimi Programı 2015-16 yılında eğitim öğretimine başlamıştır. Tekstil, hazır giyim ve pazarlama sektöründe moda ve yönetime yönelik profesyonel yöneticiler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Hedefimiz pazarlama, iletişim, yönetim ve dağıtım süreçlerine vizyon kazandıracak yenilikçi, açık fikirli, mevcut pazara hakim, moda dünyasına yön verecek öğrenciler yetiştirmektir. Sizler de kendinize moda alanında iyi bir kariyer planlıyorsanız sizleri de aramızda görmekten sevinç duyarız.
Merhabalar, ben Tekstil Teknolojisi Programı hocalarından Yardımcı Doçent Doktor Alev Erenler. Tekstil Teknolojisi Programımız Gerze Meslek Yüksekokulu'nun 2002 yılında kuruluşundan itibaren yüksekokulumuzda mevcut bulunan dört temel programımızdan bir tanesi. Gerze Meslek Yüksekokulu olarak teknik programlarda özellikle uygulamalı eğitime çok önem vermekteyiz. Şu anda içerisinde bulunmuş olduğumuz fiziksel tekstil laboratuvarımızda tekstil teknolojileri içerisindeki elyaftan ipliğe, iplikten dokumaya birçok alanda oldukça geniş yelpazede testler uygulama kapasitesine sahip cihazlarımız mevcut. Kimyasal test laboratuvarında daha çok data color'da renk ölçümü, mikroskopta renk incelemeleri ve diğer kimyasal malzemelerle yapılabilecek, tekstil sektöründe yapılabilecek birçok testi kimyasal test laboratuvarımızda yapma olanağımız mevcut şu anda. Evet, burası da boya baskı laboratuvarımız. Bu laboratuvarda kumaşların desenlendirilmesi ve renklendirilmesi üzerine uygulamalar yapmaktayız. Görmüş olduğunuz cihazımızda. Tekstil Teknolojisi Programı olarak biz derslerimizi tanıttığımız bu üç laboratuvarımızda uygulamalı olarak yürütmekteyiz. Makine başında ağırlıklı olarak. Sanayide, iş hayatında kullanacakları birçok makineyi daha öğrenciyken laboratuvar derslerinde, uygulama derslerinde kullanmış oluyorlar. Bu da tabii ki iş hayatında kullandıklarında kendilerine bir avantaj sağlıyor. Eğer sizler de iş hayatına 1-0 önde başlamak istiyorsanız sizleri de Gerze Meslek Yüksekokulu Tekstil Teknolojisi programımıza bekliyoruz.
Merhabalar. Ben Gerze Meslek Yüksekokulu Turizm ve Otel İşletmeciliği Programı öğretim görevlisi Mehmet Keskin. Turizm özellikle sanayileşme adına geri planda olan bölgelerin gelişmesi açısından son derece önemli bir sektördür. Ve turizm alanında ara eleman yetiştirmede yüksek okullar ve turizm fakülteleri son derece önemlidir. Gerze Meslek Yüksekokulu olarak biz alanında deneyimli personellerle teorik ve pratik eğitimi vermekteyiz. Günümüzde hizmet sektörüne olan ihtiyaç ülkemizde son derece fazladır. Sizler de eğer güler yüzlü bir ortamda turizm sektöründe çalışmak istiyorsanız sizleri de yüksekokulumuza bekleriz.
İsmim Zekai Dinç, Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Programı öğretim görevlisiyim. 2003-2004 eğitim öğretim yılından itibaren programımız öğrenci alımına başladı. Özel sektör işletmelerinin, kamu kurum ve kuruluşlarının basit ve sistemli olarak muhasebe sistemine sahip olmaları gerekmektedir.
Bizim en önemli amacımız muhasebe bürolarına, muhasebe departmanlarına nitelikli muhasebe meslek elemanı yetiştirmektir. Zaten iş ilanlarına dikkat edilirse en fazla aranan meslek elemanı muhasebe meslek elemanıdır. Bu kapsamda öğrencilerimize muhasebe, hukuk, ekonomi, işletme, yönetim gibi dersleri vermekteyiz. Ayrıyeten laboratuvarda temel bilgi teknolojileri, paket programları gibi dersleri öğrencilerimize sunmaktayız. Yüksek öğrenim hayatınız boyunca zevkli anlar geçirmek istiyorsanız ve alanınızda, muhasebe alanında yeterli kavuşmak istiyorsanız sizleri yeni sınıflarımızla ve yeni laboratuvarlarımızla muhasebe ve vergi uygulamaları programına bekliyoruz.
Merhabalar, Gerze Meslek Yüksekokulu Radyo Televizyon Programcılığı Öğretim Görevlisi Funda İnce ben. Bölüm olarak yaklaşık 2 yıldır 2014-2015 eğitim öğretim yılında ilk öğrencilerimizi aldık. İlk mezunlarımızı da bu yıl hayata kazandırarak bölümümüzdeki sürece devam edeceğiz. Öğrencilerimize derslerde teoriyi kazandırırken aynı zamanda atölyelerimiz aracılığıyla da pratik imkanını onlara sunmaya gayret gösteriyoruz. Radyo televizyon programcılığı öğrencilerini mezun ettikten sonra medya sektöründe ara eleman ihtiyacını karşılamak üzere hayata kazandırmış oluyoruz. Aynı zamanda da teknik donanım itibariyle yeterli olduğunu düşündüğümüz öğrencilerimizle sektördeki ihtiyacı da bir noktada karşılamış bulunuyoruz.
Sinop Üniversitesi Gerze Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisiyim. İsmim Mehmet Suiçmez. Görsel işitsel ve radyo, görsel işitsel ve medya yapımcılığı programı bölümü, radyo televizyon programcılığı ve basın yayın teknolojileri programında hoca olarak görev yapmaktayım. Bölümümüzün altında iki tane program bulunmakta. Bunların bir tanesi radyo ve televizyon programcılığı, diğeri de basın ve yayın teknolojileri programı. Basın yayın ve teknoloji programı asıl amacı medya alanına ve matbaa alanına ve grafik tasarım alanına öğrenci yetiştiren bir program. Bu programda hem gazetecilik eğitimi üzerine de bir eğitim verilmekte. Aynı zamanda dediğimiz gibi matbaa alanında da çalışacak ve grafik alanında da çalışacak öğrenciler de yetiştiriliyor. Bizler Sinop Üniversitesi Gerze Meslek Yüksekokulu olarak kendilerini buraya bekliyoruz. İnşallah sınava girdikten sonra burayı tercih ederler ve pişman olacaklarını da düşünmüyoruz. Ve onları önümüzdeki eğitim öğretim yılının sonunda tercihlerini Gerze'den yana kullanmalarını arzu ediyoruz, istiyoruz ve onları burada iyi bir eğitimle mezun etmeyi düşünüyoruz.
Grafik tasarım programı öğretim görevlisi Hatice Bahattin Ceylan. Grafik tasarım tanıtmam gerekirse öncelikle birçok disiplini bir arada barındıran bir program. Yani hem edebiyat hem müzik, her birisini içerisinde bir şekilde barındırıyor. Biz burada öğrencilere kreatif düşünmeyi öğretiyoruz. Yani bir çalışmanın tüketicinin nasıl, ne türlü hoşuna gidebiliyor, o hedef kitlenin hangi özelliklerinden yararlanarak tasarım yapılabiliyor, bunlardan bahsediyoruz. Kolay iş sahibi olabilecekleri bir bölüm. Çünkü sadece ajanslarda yer almıyorlar. Birçok kurum ve kuruluşlarda grafik tasarımcıya ihtiyaç var. Çünkü onların pazarlamak istedikleri ürünü ya da herhangi bir hizmeti en iyi grafik tasarımcı tüketiciyle buluşturabiliyor. Bu anlamda gerçekten bu bölüm birçok yerde iş sahibi olabilmeleri için uygun bir bölüm.
Gerze Meslek Yüksekokulu ailesine seni de bekliyoruz. Hayallerini gerçeğe dönüştürmek için bu ailede sana da yer var.